Oppenheimer'a bilet almadan önce bir daha düşünün. Keza bu film bir Christopher Nolan filmi değil. Gelin açıklayayım. Interstellar, Inception, The Dark Knight üçlemesi gibi filmleriyle Christopher Nolan'a hayran kaldıysanız ve Oppenheimer'a bu sebeple gidecekseniz bir daha düşünün. Çünkü Oppenheimer'ın bildiğiniz Christopher Nolan filmleriyle yakından uzaktan alakası yok. Evet, bu filmde Christopher Nolan'dan alıştığımız salonu inleten gürültülü epik soundtrack var. Lineer olmayan hikaye anlatımı var. Memento tarzı çapraz kurgu var. Sığ yazılmış kadın karakterler var. İzleyiciyi zeki hissettiren senaryosu var. Pratik efekt ve minimum görsel efekt var. Yıldız oyuncu kadrosu ve Hoyte van Hoytema gibi günümüzün en iyi görüntü yönetmenlerinden biri var. Nolan'ın renk körü olması sebebiyle herkesin kahverengi ve mavi renklerde kıyafet giymesi var. Michael Caine o yok, pardon. Kısacası Nolan'ı Nolan yapan elementler burada var. Ancak en önemli şey yok. Christopher Nolan kendi senaryolarını yazdığını defalarca gördük ve çok güzel filmler yazdı. Memento, Inception gibi. Ancak Jonathan Nolan'la beraber çektiği filmlerde çok daha büyük bir macera var. Çok daha büyük bir epiklik var. Bir kere bu film Christopher Nolan yazdığı ilk biyografi film olmanın yanı sıra birinci tekil şahıs açısından anlatılan da ilk filmi. Kısacası film Oppenheimer'a, Oppenheimer'ın kim olduğuna, son 80 seneyi nasıl etkilediğini gösteren politik, diyalog bazlı bir film. Bir Inception, bir Interstellar, bir Dark Knight bekliyorsanız kesinlikle büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Çünkü bu film diyalog ağırlıklı, aşırı politik, İkinci Dünya Savaşı sırasında atom bombasını ilk kimin bulacağının yarışını anlatan bir film. Ancak Christopher Nolan filmi olduğu için tabii ki hepimizin bir beklentisi var. Atom bombası sahnesi epik olacak. Nolan'dan aşina olduğumuz o aksiyon sahneleri nasıl olacak diye gün sayıyorduk. Ancak konu itibariyle biraz araştırma yaptıktan sonra ve Nolan'ın Dunkirk'le beraber biraz daha mütevazi bir hikaye anlatımına sahip olması dolayısıyla ben bu filmin bir Inception olmayacağını zaten biliyordum. Ve filmin posterinde Christopher Nolan yazdığı için herkesin bu beklentiyle gireceğini düşündüğüm için sizleri uyarmak istedim. Film harika bir biyografi filmi. Yani ben her dakikasından çok keyif aldım. 3 saatlik bir film nasıl bu kadar eğlenceli anlatılabilir? Bu kadar kusursuz bir kurguya sahip nasıl olunur? Gerçekten izlerken hayret ettim. Cillian Murphy ve Robert Downey Jr. filmde döktürüyor. Temiz çekilmiş sinematografisi, harika oyuncuları, zaten yıldız kadrosundan beklenen oyunculukları Oscar'larda çok fazla konuşulacaktır. Siyah beyaz olan sahnelerde tarihsel objektif olayları ve renkli sahnelerde de dramatize edilmiş hikayeyi izliyoruz. Ve Christopher Nolan elindeki hikayeyi süslemeden olduğu gibi yalın bir şekilde ve çok iyi anlatmış. Hiroşima ve Nagasaki'ye daha çok odaklanan sahneler olsaydı ve biraz daha dramatize edilen bir film olsaydı bence bir başyapıt da olabilirmiş. Ancak Christopher Nolan tercihen bu filmi daha yalın ve daha çok Oppenheimer'a odaklanan politik bir gerilim olarak tutmak istemiş. Film bana hem Oliver Stone'un JFK filmini hem de yakın zamanda çıkmış Damien Chazelle'in First Man filmini anımsattı. Yani film hem milliyetçi ve politik hem de dünyaya damgasını vurmuş bir adamın mütevazi bir öyküsü. Filmin sıkıcı olup olmadığı kişiye göre değişir. Ben siyaset bilimci olmam dolayısıyla ve sinemayı çok sevdiğim için filmin her dakikasından büyük keyif aldım. Ancak 2. Dünya Savaşı'na merak duymayanlar, mahkeme sahneleri, uzun diyaloglar Politika, siyaset bilimi, bu tarz konulara çok ilgi duymayanlar için filmin her dakikası saate bakarak geçebilir. Ancak bu filmi sadece diyaloglardan oluşan bir filmde sanmayın. Az da olsa özellikle Trinity testinin sahnesinde çok başarılı bir ses efekti, izleyicileri fazlasıyla doyuracak bir sahne var. Dunkirk'te olduğu gibi düşmanı göstermemeye kafayı takmış bir Christopher Nolan var. Ve Oppenheimer'da da ne Japonları ne Almanları görüyoruz. Hiroşima'da ve Nagasaki'de patlayan atom bombalarını, o şehirdeki atom bombasının etkilerini, yıkılan binaları, ölen insanları görmek isteyenler büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Filmin 18 artı olacağını öğrendiğim zaman Hiroşima ve Nagasaki'deki olayın tüm çıplaklığıyla anlatılacağını sanıyordum. Ancak çıplaklık başka bir yerdeymiş. Tamamen politik, diyalog bazlı bir film bekleyenler benim gibi büyük keyif alacaktır. Ama David Fincher'ı seri katil filmleri için izleyenler nasıl Mank filminde büyük bir hayal kırıklığına uğradı, bu filmde de Interstellar, Inception tarzı bir film bekleyenler büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Dunkirk ile Oscar alamayan Christopher Nolan'ın Tenet ile mola verdikten sonra tekrar Oscar avına çıktığını görüyoruz. Ve bu sefer de alacak gibi gözüküyor. Umarım alır da artık bir James Bond mu çeker, ne yaparsa yapsın. Yine de HBO'nun Çernobil dizisindeki gibi bir patlama ve insanların üzerindeki o dramayı görmek isterdim. Son 80 seneye damgasını vurmuş en büyük kişiliklerden biri olan Oppenheimer'ın çok başarılı bir biyografisi karşımızda. Varsa imkanınız IMAX'te izleyin çünkü bu film IMAX kameralarıyla çekildi ve harika bir ses efektine sahip. Bu sesleri IMAX sinemasında deneyimlemenizi tavsiye ederim ancak imkanınız varsa. Benim Oppenheimer'a puanım 10 üzerinden 8.